Ocak.
Orada.
Yok. Benim evdeki ocak. Açık bıraktık galiba.
Sorun yok. Ben çıkarken kontrol ettim.
İyi misin?
Evet, eminim.
Şey şu küçük siyah düğme.
Evet.
Kapalı.
Derviş ne diyorsun? Hırsızlık değil mi? Bak şimdi kız çıktı, herif içeri girdi. Kız bir şey unuttuğu için eve geri döndü. Karşılaştılar. Panik, bağırış, çağırış derken...
Hırsızlık değil.
Değil mi?
Katil soygun süsü vermeye çalışmış. Adam her şeyi planlamış. İz bırakmamak için terlik giymiş. Sıradan bir hırsız için çok fazla uyanık.
Galip. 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 Yapma.
Adam burada soteye yatıp beklemiş.
Neyi beklemiş?
Kızı beklemiş. Sigara içmiş. Çelikan tütünü. Sarma sigara.
Şimdi bazı bayanlar da sarıyor Derviş. Ben çok gördüm.
İyiydi çantasının içinde tütün kırıntıları gördünüz mü? Yok. Evde kül tablası gördünüz mü? Yok. Demek ki kadın sigara içmiyormuş.
Çıt sesini duydun mu? Çevirdiğin zaman çıt diye bir ses çıkması lazım.
Derviş, bak eğer dediğin gibiyse hemen harekete geçmemiz lazım lütfen.
Ha. Maktulün adı neydi?
Ayşe Kavak, 25 yaşında.
Adam bir süre kızı beklemiş. Bir şeyler arıyormuş.
Ne aramış?
Bilmem. Bilmiyorum. Kızın bilgisayarını kurcalamış. Bir şeyler silmiş olabilir, bir dosya falan.
Başka?
Adam bayağı uzun boyluymuş. 1.90, 1.90'dan daha uzun da olabilir. Kesin açık unuttuk hoca.
Ne yapayım? Ta Emirgan'a kadar gideyim kontrol edeyim ister misin?
Yok canım, daha neler. Sahiden gider misin? Tamam canım, tamam. Belki gidersin diye söyledim.
Ali komiserim kusura bakmayın da bize bir saniye müsaade ederseniz.
Komiserim, kadın kim?
Yardımcısı.
Aferin, aferin, aferin. Böyle devam et, yeniden polis olma hayali de başka bahara kalsın, oldu mu?
İyi de burnuma gaz kokusu geldi, ne yapayım?
Susar mısın? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Hepsi pür dikkat sana bakıyor. Hepsi teşkilata dönebilecek misin diye sana bakıyorlar. Bak burada çuvallarsan hepsi arkandan konuşacaklar. Bunu mu istiyorsun? Rahatlar mısın? Sen bir daha iyisin. Onlara dehanı göster.
Derviş. Ayıptır sorması, bu bilgisayarı kurcaladığı ne malum?
Klavye pırıl pırıl, tertemiz. Sanki yeni alınmış gibi. Kızın parmak izleri yok, silinmiş. Katilin sildiği o kadar çok belli ki.
Ya boyu posu onu nasıl anladın?
Kızın boyu 1.50 bilemedim 1.55 civarında. Bak gördün mü? Koltuğun ayarı en altta. Katil bayağı uzun boyluymuş. Rahat görebilmek için sandalyenin seviyesini alçaltmış.
Vay arkadaş, sabahtan beri buradayız, hiçbirimiz fark etmedik. Helal olsun sana be derviş.
Yok yok. Gaz kokusu bu. Hadi acele et. Gaz kokusu bu.
Komiserim kusura bakmayın tekrar numaram sizde var gerekirse biz.
Ya bari savcıyı bekleseydiniz.
Demek anlata anlata bitiremedikleri Galip Derviş bu ha?
Yaşayan efsane.
Ha. Tabii buna yaşamak denirse.
Çok iyiyim doktor. Kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. Çok iyiyim doktor. Ben çok iyiyim.
97, 98, 99, 100, 1, 2.
Tıpkı eski günlerdeki gibi. Hatta eskisinden daha iyi. Hepsi senin sayende. Çok şey borçluyum sana. O kadar mutluyum ki yeniden doğmuş gibiyim. Haklıymışsın doktor. Bazı şeyleri oluruna bırakmak gerekiyormuş. Yeniden doğmuş gibiyim.
Yeniden doğmuş gibisin ha? Bir haftada. Ne oldu peki? Yoksa benden sakladığın bir şey mi var?
Bizim dönemden Ali Komiser bir olay hakkında fikrimi almak için beni çağırdı.
Teşkilatta seviliyorsun.
Yok, öyle resmi bir şey değil. Sadece olayı çözmelerine yardımcı oldum.
En iyi yaptığın şey. Peki neler hissettin?
He?
Olay yerinde diyorum. Heyecanlı mıydı?
Hem de nasıl?
Ne diyorsun? Hazır mısın geri dönmeye?
Sence bu konuda senin düşündüklerin çok önemli.
İyi misin sen?
İyi miyim? Çok iyiyim. İyi görünmüyor muyum yoksa?
Yastığa bakıp duruyorsun da istersen gidip düzeltebilirsin.
<laughs> Yok, yani sadece öylesine baktım.
Uykuların ne durumda? Hala karını görüyor musun rüyanda?
Yani gördüm, sen de biliyorsun. Biz Belgin'le 7 sene evli kaldık.